Esas bakacağımız kalem bu. Özel kalem harcamaları. Yani bunun adı ne biliyor musunuz? Yiyelim, içelim, gezelim, ağırlayalım bütçesi. Ve meclis üyelerinin de kontrol edemediği, ben bizim meclis üyelerim arkadaşlarıma sordum. Niye bakmıyorsunuz, niye bak, bak, göstermiyorlar kardeşim diye. Başkanım dediler, bize değil, C H P'li meclis üyeleri de buna bakamaz. E işte bakılamayan özel kalem bütçesi Sarıyer'de on üç milyon lira. Yiyelim, içelim, gezelim bütçesi. Daha da ilginci iki bin on beş iki bin on dokuz arasında baktığınızda yüzde iki yüz kırk yükselme var. beş senede, son beş senede yüzde iki yüz kırk yükselme olan bir bütçe. Ya olmaz ki böyle bir şey sevgili kardeşler. Bir de bunun içinde bir milyonluk danışmanlık ücreti var. Yani özel kalemin içinde, özel kalem bütçesinin içinde Sarıyer Belediyesi neye danışır da ayda seksen üç bin küsür lirayı danışmana veya danışmanlara verir? Yani Sarıyer Belediyesi gerçekten e, içinde yeterli yöneticisi yok mu da bunu dışarıdan danışmanlarla yürütmek zorunda kalır? İyi, danışmanlarla yönetilecek birçok, e, danışmanlara danışılacak birçok konular vardır. İtirazım olmaz. Bizler de danışıyoruz birçok insana. Ama para vermiyoruz danışmak için. İki, danışıldığında güzel şeyler ortaya çıkması lazım. Bizde güzel şeyler çıkmıyor ki. Borcumuz devamlı yükseliyor. Özel kalem harcamalarımız devamlı yükseliyor. Yatırım yok. E neyi danışıyoruz? Danışacağımız, danıştığımız şey ne? Yani Sarıyer'e yararlı olan danışmanlık ücreti nereye gidiyor? Biz bunu sorguluyoruz. Gerçekten dikkatinizi çekiyorum. Yüzde iki yüz kırk, yani iki buçuk kat artmış bir e, bütçe e, harcaması var. E, harcama kalemi var. Komşu ilçelere baktığımızda da yani e, söylemekten utanıyorum. Gerçekten söylemekten utanıyorum. Bir tanesinde beş milyon lira, bir tanesinde dört nokta üç milyon lira. Bizde on üç milyon lira.